Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Gizem'le birlikteyiz, sınıf arkadaşım. Onun da kanalı var. Kendi tanısın.
E, hepsi büyük harflerle Elif Gizem Uzun. Kanalıma bakarsanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, ben bu videoyu daha önceden çekmiştim.
E,
Minişlerimi tanıtmıştım. Ama Gizem çok istedi. Bir daha yapmak istedik birlikte. İlk olarak Gizem başlasın.
e, ilk önce bu kedi miniş var.
Oyun.
E, oyun parkından çıktı. Adı neydi?
Cebiçiyor.
Cebiçu. E, böyle kedi miniş. Şöyle L P S yazısı var.
Your World'ı okutmak için. Ve bu da bir tane BİM'den almıştım. Yengeç miniş. Hareketli.
E, ondan sonra bu yine bir böyle miniş. Bu goril miniş herhalde.
Ya ben maymun diyorum, goril de olabilir. Ee, adı aslında Jesh bilmem ne bir şeydi ama ben Roberto koydum.
Ee, arkasında yine şeyde okutmak için bir L P S yazısı var.
Your World'de. Ee, evet e, arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. İğrenç.
Ee, Allah! <laughs> Ee, sonra böyle hareketli maymun miniş. Uy. Ee, böyle minkamart.
Minkamar. Yine tarağını koltuğun altına attım.
Tarağını koltuğunun altına attık. Böyle şey kulakları ve gözleri hareket ediyor.
Saçları. Evet arkadaşlar, sihirbazlık gösterisi.
<laughs> Böyle olmuştu zaten.
Bak. Bakın. <laughs> Neyse hadi, sıra bende mi?
Evet.
Evet, bunu tanıttık.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu bizim altıncı çekişimiz falan bayağı şey oldu.
Çok hata yaptık.
Tanıtmadık. Tanıtmadık bunu.
Evet arkadaşlar, bu McDonald's'tan çıkan bir kedi miniş. Adını Brownie koydum. Çok oynak.
Ee, sonra böyle bir rakun miniş var. Yine şeyde okutmak için. Ee, böyle bir L P S yazısı var. Böyle şapkası var.
Arkadaşlar şimdi bir şey kontrol edeceğim. Kusura bakmayın. Evet, tamam.
Kendi
Şimdi de e, çalı bebeği miniş. Buna bazıları Amerikan lemuru falan diyor ama bu çalı bebeği miniş arkadaşlar. E, adı neydi? Bisa. Evet.
Kavaku.
L P S miniş Amerika bilmem nasıl bir şey diyor.
Ee, Ondan sonra böyle bir şey miniş var. Kuzu miniş var. Bunun rengi böyle şeffaf ama mor renkli. Böyle kuzu miniş var.
Kuzucuk.
Şöyle
McDonald's'tan çıkan tavşan miniş. Bunun adı neydi?
gözükmüyor.
McDonald's'tan çıkan tavşan miniş, adını unuttum. Kremalı bilmem bir şeydi Türkçesi.
Ee, ondan sonra ondan sonra e, yine daha demin kuzu minişe benzer ama şeffaf pembe renginde köpek miniş.
Bakın saçlarım. Köpek. Kırmızı.
Kırmızı pembe karışım gibi bir şey.
Evet. McDonald's'tan çıkan ayıcık miniş.
Gözükmüyor. <laughs> Ondan sonra şöyle bir kahverengi köpek miniş. Bu Eflin çek şu saçını. <laughs> Bu Your World'de okutulmuyor. Onun için çok şey bu da sana kaldı.
Hareketli. <laughs>
<laughs>
Durun durun.
Özür dileriz arkadaşlar.
<laughs> Ay bu nasıl takılıyor popus?
Bu arada açıklamalar bölümünde benim kanalımın ismini vereceğiz.
<coughs> Evet arkadaşlar, hareketli böyle tarağı da vardı. Kanatları hareket ediyor. Uf. <laughs> Düşüyor.
Aa, ne oldu?
E, kanatları hareket ediyor işte. E, falan ama tarağı falan da vardı da yine koltuğun altında. Dam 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 da dam dam.
Hepsi öldü Elif.
Ya! Ana! Bay bay.
Ha, kabuğu çıktı.